Sarayında geceler zindanıydık. Ayrılık gardiyanı başımda bekler durur. Hasretinden ağlamaktan göz pınarlarım kurur. Neden senden uzakta sensizliğe sürgün? Neden senden uzakta sensizliğe sürgün? Neden sızlar yüreğim? Neden ben de gülemem? Bana gönül yazsam da ah çıkar mı bilemem.
Arabada yok, kaçamazsın. Arabada yok, araba çarptı.
Kapalı kapılardan çıkıp sana gelemem. Neden sen den uzakta sensizliğe sürgün? Neden sızlar yüreğim? Neden ben de gülemem? Bana gönül yazsam da ah çıkar mı bilemem. Kapalı kapılardan çıkıp sana gelemem. Neden sen den uzakta sensizliğe sürgün? Gurbet elde günlerim geçiyor birer
Ben kaçayım Hasan Baba.
Aldı, aldı.
birer.
Ahmet, Ahmet zapt etme. Aldım.
Ne kadar mutluyduk el eleyken beraber. Artık senden sıra gelmiyor hiç haber. Neden senden uzakta sensizliğe sürgün? Neden sızlar yüreğim? Neden ben de gülemem? Bana gönül yazsam da ah çıkar mı bilemem. Kapalı kapılarına çıkıp sana gelemem. Neden sen den uzakta sensizliğe sürgün? Neden sızlar yüreğim? Neden ben de gülemem? Bana gönül yazsam da ah çıkar mı bilemem. Kapalı kapılarına çıkıp sana gelemem. Neden sen ben uzakta sensizliğe sürgün? Neden senden uzakta Sensizliğe sürünürüm. Teşekkürler abi. Dankeschön.